Düzce'den geliyoruz. Gerçekten Aydın Büyükşehir Belediyesi çok güzel bir organizasyon yapmış. Bütün değerlerini bir standta toplamış. Özellikle tarihi ve kültürel faaliyetlerini burada duyurmaya çalışması, yöresel yiyeceklerini burada tanıtmaya çalışması falan çok ilgimizi çekti gerçekten. Örnek alınacak bir stand. Gerçekten tebrik ediyorum emek verenleri ve belediye başkanını. Çok mutlu oldum. Örnek aldığımız bir stand.
Arap Apıştı Kanyonu'nu bilmiyordum. Buradaki bilgilendirmeler doğrultusunda gördüm. Şimdi de gitmeyi isterim yani. Gayet de güzel gözüküyor. Gezip görmeden de buradaki şeyleri de izleyerek standdaki arkadaşlar da çok yardımcı oluyorlar. Yani antik kent olduğunu biliyordum ama bu kadar böyle işte Perslerden kalma anıtlar, şeyler, mezarlar onları bilmiyordum açıkçası. Gezip görmemiştim. Şimdi gitmeyi isterim.
Genelde standınız güzel. Tabii o Ege'yi de yansıtan şeylerle, söyleyin, efelerle de çoğaltmanız daha da bir hoş hava vermiş eşeğe. Standınızda gayet iyi. Dolaştığımız standlar içinde Egeli olarak biz de gurur duyduk.
Halk oyunlarını izledik. Çok güzeldi.
Stand çok güzel. Tüm ürünlerinizi görüyorum. Zaten Aydın'ın dağından ya ovalarından bal akar. Büyükşehir Belediye Başkanı'nı çok beğeniyorum. Çok takdir ediyorum. Genel olarak çalışmalarını çok beğeniyorum. Turizme yönelik başarılar diliyorum.
Üç Kuleli Körtepe Kalesi.
Gümüş bilezikli mavzeri.